Herkese merhaba
Herkese merhaba
Herkese merhaba
arkadaşlar.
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 Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız.
Poppy Playtime. Sihirli eller mi diyelim, ne diyelim Yüksel?
Evet. Poppy Playtime oynayacağız arkadaşlar.
Evet, biz saklanacağız.
Herkes...
Babam bizi bulacak.
Evet arkadaşlar, herkes saklanacak. Benden kaçacak. Ben de onları yakalamaya çalışacağım.
Kaç dakika veriyorsun bize?
Evet, bence çok eğlenceli olacak.
Şimdi ben size bir dakika veriyorum sadece.
Bir dakika mı? Çok az değil mi?
Evet, sadece bir dakika veriyorum. Hadi.
Ya baba var 2 dakika olsa ya.
Hadi hadi bir dakika, hadi hadi gidiyoruz biz.
Yok yok, bir dakika.
Koş koş koş.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi benden kaçacaklar ama
Başladı başladı başladı.
Yürü yürü yürü.
hepsini tek tek yakalayacağım.
Yemek pişiriyorum. Beni asla burada bulamaz.
Yalnızca bir dakika verdim arkadaşlar onlara. Bir dakika içerisinde umarım iyi yerlere saklanırlar.
Hadi bakalım baba, beni bulabilecek misin?
Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten bence çok hoşunuza gidecek, beğeneceksiniz. Siz de evde oynayabilirsiniz bu oyunu. Birazcık arkadaşlar saklambaca benziyor aslında. Evet arkadaşlar, bir dakika doldu. Şimdi onları aramaya gidiyoruz. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. İnşallah doğru güzel yerlere saklanmışlardır. Bu da ne ya? Yemek pişiriyorum, rahatsız etme. Zeynep, buraya mı saklandın? Burada yok. Bu not da neyin nesi o zaman ya? Şöyle bir de balık gözüyle bakalım mı? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası yok. Burada temiz. Evet, burası temiz. Buraya girmek yoktu zaten. Şimdi doğruca nereye doğru gidelim? Aa, Yağmur'un odası. Bu da ne ya? Odamda beni bulamazsın. Gülücük atmış bir de. Yağmur, yakaladım seni. Işığı da söndürmüş arkadaşlar. Evet, ışığını açalım şuradan. Yağmur. Sandalye niye orada duruyor? Yoksa sandalyenin arkasına mı saklandın Yağmur? Evet, bakıyoruz. Yağmur. Yağmur yok burada. Herkes beni kandırıyor ya. Notlar bırakıp beni kandırıyorlar arkadaşlar.
Gel bakalım baba, beni bulabilecek misin?
Evet, ışığı kapalı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burası da temiz. Evet, burada da yoklar. Nereye saklandınız? Üst kata mı çıktınız yoksa? Dışarı çıkmak yasaktı. Evet, doğru. Aa, şuraya saklanmış olabilirler. Bakalım buradalar mı? Burada da yoklar. Evet, gördüğünüz gibi. Burası da temiz. Şimdi Yaprağın odasına doğru gidiyoruz. Bu da ne ya? Baba odamda yokum. Ne kadar komik bir mesaj bu ya.
Babam beni burada bulamaz. <laughs>
Arkadaşlar ışığı sönük. Yaprak, yakaladım seni. Hemen şöyle balık gözüne çevirelim kamerayı. Bakıyoruz.
Yaprak küçük olduğu için aralara saklanmış olabilir. Şuraya mı saklandı acaba? Bakıyorum. Burada yok. Evet. Yaprağın odası da temiz. Dediğim gibi kesin yukarı saklandı bunlar ya. Buradaki not da nedir böyle? Bu merdivenler çok tehlikeli, seni yorar.
Kuralların dışına çıktım ama beni burada hayatta bulamaz.
Aa, yaprak buraya oyuncak bırakmış. Evet, şimdi üst kata doğru çıkıyoruz. Bakalım. Beni yoruyor muymuş bu merdivenler? Çocuklar. Aa, kapı açık. Kapı açık arkadaşlar. Kapı açıksa kesinlikle orada değillerdir. Evet, şöyle bakalım bir. Evet, bakalım neredesiniz? Kapının arkasında olabilir mi? Burada yok. Temiz burası. Nereye saklandı bunlar ya? Aa! Arkadaşlar buraya açık gördüm. Kesin burada birisi vardır. Bakıyorum. Burada kimse yok.
Hii, Yüksel'in sesini duyuyorum. Yaklaşıyor galiba.
Burada da yok. Nereye saklandı bunlar ya? Şu elbisenin arkasında sanki bir hareketlilik gördüm. Yaprak yakalandın. Çıkabilirsin artık. Bakalım arkadaşlar, Yağmur'la annesi nereye saklandı? Evet, haberiniz olsun, Yaprak yakalandı.
Yaprak yakalandı, eyvah. Babam buraya doğru geliyor.
Buraya bakıyoruz. Evet. Burası temiz. Kimse yok burada. Şurada yine bir not görüyorum. Burada da bir not görüyorum. Ellerimi yıkıyorum. Birazdan çıkarım. Hadi çık bakalım. Kim var burada? Burada kimse yok. Beni yanıltmaya çalışıyorlar. Dikkat, köpek var. Evet, içeride Çizi var. Çizi. Çizi. Evet, ışıklar kapalı. Işıkları açıyoruz. Şöyle hemen bir balık gözü yapıyorum arkadaşlar. Etrafa bakıyorum. Evet. Nereye saklandılar bunlar ya? İnşallah dışarı saklanmamışlardır. Buraya bakıyoruz. Burada yoklar. Evet. Nereye saklandılar bunlar ya? Gerçekten bulamıyorum ya. Zor yerlere saklandı anlaşılan bunlar. Yoksa şuraya mı saklandılar? Burada da yok. Şuraya bakalım. Burada da yoklar. Nereye saklandılar ki bunlar ya? Aa. Perdenin teki böyle duruyor. Arkadaşlar. Kesin burada biri var. Kesin.
Kim var acaba burada? Çizi.
Ya.
Yağmur yakalandın.
Of ya.
<laughs> Kızım, bari diğer perdeyi de bozsaydın.
Ya ama oysa ki çok iyi saklanmıştım. Ya of.
Çizi, sakin olur musun? Sakin ol Çizi. Ne oluyor Çizi? Ne oluyor kızım? Hayır, sakin ol. Seni de mi oyuna alalım yoksa? Dur bir dakika, dur bir dakika. Zeynep nerede? Zeynep. Çizi. Zeynep nerede? Dışarı mı saklandı yoksa ya? Dışarı mı saklandı yoksa? Zeynep, niye saklandın oraya? Dışarıya çıkmak yok da hani. Gel buraya gel.
Ya.
Gel bir dakika.
Ya çizi.
Çizi de şımardı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini yakaladım. Zeynep dışarı saklandı ama Yağmur, Yaprak gelin bakalım.
Çizi gel gel. Gel kızım gel. Senin yüzünden yakalandım gel.
Geldim baba, geldim mi?
Evet, herkesi yakaladım arkadaşlar.
Sen de mi yakalandın?
Yağmur nerede Yağmur?
Yağmur nerede?
Yağmur.
Aşağıya kaçmış gururlu ediyor.
Yağmur gelir misin? Neredesin?
Gel gel boş ver gitti o gelmez.
Evet arkadaşlar, oyunumuz burada son buldu.
Aşk olsun Çizi sana aşk olsun.
Evet, Çizi sinirlendi oyun almadık diye.
Gerçekten sen Çizi'den dolayı mı anladın Yüksel?
Arkadaşlar yatmayı unutmayın.
Hayır, baktım yoksunuz hiçbir yerde Zeynep dedim, kesin dışarı çıkmıştır dedim yani.
Ya bulamazsın dedim ama buldun.
Evet arkadaşlar, umarız videoyu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar yatmayı unutmayın.
Valla iyi.
Evet.
Ben çok eğlendim valla. <laughs>
Beğenen arkadaşlardan like istiyoruz arkadaşlar.
Ben de eğlendim valla.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Yatmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.